Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Aykut'la birlikte kart açılımı yapıyoruz baby. Arkadaşlar Allah. Arkadaşlar şu kart bu arada yere düştü. Sıra sıra Aykut'la kart açacağız. Yani ilk baş ben açacağım, sonra da o açacak. Bu video birazcık uzun olacak. Zaten bir şey olmaz diyoruz. <laughs> bu, bu da yere düşen bu arada kart. İlk ondan başlıyorum diyorum ben.
Şansı gelir mi acaba? Yere düştü için.
Güzel bir şey. Semih Kılıçsoy.
Yanında.
Yanında da kim gelmiş? Crespo. Tamamdır arkadaşlar. Crespo'yu çıkarıyoruz. Sırada Aykut da açıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım kim gelecek. Ne çıkarsa artık şansımız anneciğim. <laughs>
De Bruyne.
Ver bakayım göstererek arkadaşlara. Kim gelmiş? Bowen gelmiş. Jarrod Bowen ve Kevin De Bruyne. De Bruyne.
Onun ikisi de Premier Lig'den lan sanırım.
Hmm, aynen. Aynen. Arkadaşlar sıradaki kartta bende bakalım kim çıkıyor. Bakıyoruz.
Haaland.
Erling Haaland, yanında da Luis Garcia. Ama ben niye tüm futbolcuların isimlerini aralıksız biliyorum lan? Sırada sende. Şimdi Aykut açıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşım ismi Aykut. Aç bakalım. Oo, bu, ben böyle bir kart hiç görmedim ha.
Oğlum, sen bir kere Falcao'yu çıkarmıştın.
Kempe.
Onun gibi bir kart.
Lautaro Martinez.
Martinez.
Kempes. İyi efsanedir ya. Bayağı yıl önce. Adam öldü mü lan? Ben öldü diye biliyorum. O adam. Arkadaşlar sırada ben açıyorum. En, en sona da şu hani şu kutuları bırakacağım. Nereden ha? Bu kutuların içerisinden bu arada çıkartma çıkıyor. Ve bu çıkartmalardan Trivela atan Beşiktaşlı hem de Trivela atan Quaresma da çıkabiliyor. Onu da size söyleyelim. Paketimi açtım. Ya De Bruyne şey aynısı. Ben direkt şuraya atıyorum. Şunları bir kenara koyalım. Al bakalım aslan.
Bellingham'a bakarak açacağım. <laughs> Lan.
Bir şey var. Radamel Falcao hem de Galatasaray'daki ben çıkmıştı da. Şu an bende yok.
Abi bu üç oldu.
Yine De Bruyne.
üç üç.
Yani üzülmeye gerek yok. Daha kartımız var. Değil mi?
Hı hı.
Yani bunda da çıksa bir şey olmaz. Lautaro Kempes.
Ah.
Lautaro Martinez'de Kempes geldi bu arada. Yani aynı olanları size göstermeyeceğiz. Muhtemel olarak. Oh sonunda aynı değil en azından yani.
Oh.
Terry ile Jamal Musiala geliyor.
Dari.
Şimdi şu an bir Radamel'de babanız Falcao gelir mi?
Borel ve Beckenbauer mi o?
Beşiktaşlıların Ravorralı efsanevi Beckenbauer.
Oy!
Bu arada mekan cennet olsun Beckenbauer. O da kendisini rahmet, rahmetle anıyoruz. Ee, kendisi güzel futbol oynuyordu. Efsane bir stoper doğrusu.
Selim'in e-futbol kadrosunda da var. Trossard!
Ar- arkadaşlar bu tam neyse. Trossard artı Alvarez geliyor oraya.
Ben Alvarez'i Volkan Demirel sandım.
Bu kartlarda Volkan Demirel var mı orada? Aramıza çıkaran var mı? Ben bu kartları çıkarmam da daha farklı kartlar çıkarım. Makelele le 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 le.
Arkadaşlar yani biz bu kartları çıkarıyoruz da daha farklı kartlar çıkaran yorumlara yazsın.
Malen. Bu arada arkadaşlar bu daha ilk, eğer ki bunun dahasını da istiyorsanız kanalıma abone olup tam zil tuşuna basmayı unutmayın.
Bunu ben açıyorum. Ya Cengiz Ünder çıktı Fenerbahçeli.
Oo abi yine de Türk müdür Türktürdü.
Türk.
As bayrakları.
Ya sen ırkımız.
Nistelrooy. Nistelrooy. Son sonradan artık kutuya geçmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Ya ne yapıyorsun Aykut ya? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yine aynısı.
Mbappe'ye bakarak açacağım.
Mbappe bakama çıkıyor. Mbappe formamızda giydik baba. Trossard geliyor yine. Trossard'lı paket. Yani Trossard paket olduğu için size göstermedim yine. Erling Haaland, Luis Garcia.
Haaland ve
Şimdi arkadaşlar bu, e, bu kutuları benim elimden açalım. Evet, Luis Garcia ve Erling de babanız Haaland.
kaçıncı Haaland lan bu?
Bilmiyorum. Kenan! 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 Kenan abi inanamıyorum. Hem de Juventus'taki. Juventus'taki.
Neymar!
Arkasında da Al Hilal'lik Neymar ama abi Kenan. seksen dokuz eğitim. As bayrakları. As bayrakları. Açalım. Arkadaşlar biz şu an şokuna devam ediyoruz.
El Musrati bir tane.
Bu arada gelenler Harry Kane'le Al Musrati. Hemen size göstereyim. Harry Kane'le Al Musrati.
Hmm.
Ben bu videoyu olabildiğince kısa yapmak istiyordum da aslında kısa olmadı pek. altı dakika falan oldu yani. Davinson Sanchez, Shevchenko. Shevchenko da büyük efsaneydi ve Milan. Evet, kutumuz bitti mi? Bitti ama çıkart. Ulan!
Oliver Kahn, Oliver Kahn, Oliver Kahn, Oliver Kahn, Ronaldo Nazario abi biz ne çıkardık lan böyle? Ve pırıl pırıl bağırlıyor ikisi de. Bu arada bunlar şey, bu kartlar bu arada çıkar, çıkartmalı da oluyor bu arada. Bu arada bu ikisinin ortasından bile bölmesi bu arada çok zor. Yani bayağı dikkatli olmadım ben şu an.
Karton olduğu için.
Aynen. Heh. Bunlar bayağı farklılar ama güzel kart oluyorlar. Sıradaki kutuya geçiyorum. Hocam. Ferdi as bayrakları. Dur, aynısından çıktı bir tane. Şunu oraya at.
Lan! Lami?
Lamine Yamal. Ferdi yine her şeyini verdi. As bayrakları. Ama bunu tabii ki çıldırmadık.
Bernardo ile Salah.
Oo. Bernardo Silva, Muhammed Salahito. Geliyor arkadaşlar.
Hadi bir Traveler'lık Quaresma.
Dur, daha onlar gelmedik. Sabır. Lol.
Sercan mı?
Sercan iki bin on bir. iki bin on ay be, iki bin on birlilerin Bursalıların gözü yaşlı Sercan Yıldırım.
Aga be.
Semih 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 as bayrakları ikisi içinde, özellikle Sercan Yıldırım. Ve videonun sonu Fenerbahçe'nin Van Persie. Hadi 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 hadi
Hadi.
hadi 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 Hagi geldi. Hagi geldi. Hagi geldi.
Van Persie ile Hacı abi nasıl bir kart ya.
Ya dedim oğlum kesin var Quaresma geldi dedim. Niye biliyor musun? Çünkü Süper Lig'de var ya burada Fenerbahçeli Van Persie'ye. Dedim o zaman bir de efsane artı. Dedim o zaman Quaresma da gelirim. Hagi geldi. Hagi geldi. Hagi geldi. Yarın da Fener'in maçı var. Önden arkadaşlar bu Fenerbahçe ile Galatasaray'ın maçını belirliyor.
Arkadaşlar e, siz Fenerbahçe Galatasaray maçının skor tahminlerini yorumlara yazmayı unutmayın.
Yalnız yorumlar açık değil. Arkadaşlar yani ben bu videoyu burada bitirmek bile istemiyorum.
Ben de.
Yani, yani bilmiyorum, elimde olsaydı ben daha fazla kart açacaktım. Yani inşallah arkadaşlar size yemin ediyorum. Kanka tamam mı?
Tamam.
Bak yemin ediyorum bunu bir kenara yazsın. Ben bugün yazacağım bunu. elli abone olursam Bunlardan on tane, yani toplamda kaç tane oluyor? elli, elli T L oluyor. T L. Zaten bunların tanesi, hani normal kartların tanesi bir T L ikili olanlar. Onlar, onlardan da bir yani bilmiyorum, bir elli T L'lik gibi bir şeyler yapacağım. Yani en iyi şey kart açılımını yapacağım. Ama elli abone olmamız lazım. Bu videoyu izleyenler var ya, sizi görüyorum şu an. <laughs> İşaret parmağımla gösteriyorum size.
<laughs>
Yani siz şu anda böyle, aa, çocuk çok güzel Hagi'yi çıkardı ya, ama ben de çok eğlendim. Çok güzel böyle sevindiler. Yok Kenan'ı falan çıkardılar. Çok güzel sevindiler falan. Oh oh ne güzel sevinme, böyle sevinmeleri herkes tabii ki seviyordur ama böyle boş geçmeyin arkadaşlar. Lütfen abone olun. Yani bunun daha da fazlası gelecek elli abone olunca.
Like atın.
Yani like da bizim için önemli ama en çok abone.
Yani abone.
Ha, aynen.
Selim elli abone olursa canlı yayınlara başlayacak arkadaşlar.
Yani evet.
Selim'e elli abone yapalım.
En önemlisi bana göre var ya, el olunca, olunca canlı yayın değil de kart açılımı hani büyük ya.
Evet.
Evet arkadaşlar, yani bilmiyorum. Yani ben bu konu hakkında düşünmek bile istemiyorum. kırk abone özel bunu yapmaya çalıştım. O yüzden günler de videoda gelmedi. Yani ben bunu düşünüyordum. Ama kaç tane alacağımı düşünmüyordum. Ee, sonradan artık dedim alayım dedim. Şu kadar. Evet yaptık. Şimdi görüşürüz arkadaşlar.
Yani. Ve
Hagi ve, ve arkadaşlar Ronaldo R dokuz. Ve arkadaşlar hayatımda çıkarım en iyi kart bana göre. Kenan Yıldız. Çünkü benim Kenan Yıldız kartım yok. Senin var mı? Yani, yani bilmiyorum, aramızda Kenan Yıldız kartı olan illaki vardır da arasında olanlar bize burada e, şey yapsınlar böyle. Yani bildirsinler bir tane videodan, yorum yazsınlar illa bir tane videodan yazarlar, ben de görürüm onu. Bakarım. Eğer ki yani bak bayağı ilk videolarımdan bile olabilir. Sıkıntı yok abicim, ben tüm yorumlarıma, her videoma bakıyorum ilk videomdan şimdiki videoma kadar. Tüm yorumlarıma bakıyorum yani ama şey yani güzel bir yorumsa kalbimde atıyorum tabi. Yani bilmiyorum, aramızda Kenan'ı çıkaran varsa yorumlara yazsın ama bu video için yasaklı bildiğiniz gibi. Yani Kenan benim için bilmiyorum ya, Kenan Yıldız abi nasıl bir şey ya. Hem de Juventus kartı bu kartı. De demiyorum da yani başka bir tane Kenan da olabilir. Yeni de olabilir. Zaten ben bundan başka hiç Kenan görmedim. Yani Kenan eklendi mi onu bile bilmiyorum. Zaten bu Alfa kartlar Power daha yeni eklendi Alfa Power. Yani ne diyeceğim bilemiyorum doğrusu. Bir de yani Fenerbahçeliler için de bu Vampir
Fenerbahçeliler yoruma like atsın.
diyorum ama iki bin on altı.
Yoruma diyorum. Normal şey like atın.
Arkadaşlar iki bin on altı dönemi bu arada. Hagi kartı iki bin dönemi. Hayır bin dokuz yüz doksan dokuz. <laughs>
Ben şok.
Niye ki?
bin dokuz yüz doksan altı.
Oliver Kahn.
Yani bilmiyorum. Bu video için emeklerimiz bol.
Bol.
Lütfen like atıp abone olun. Hepinizi çok seviyorum.
Ve ve bay bay.
Görüşürüz ve bay bay.